Evet arkadaşlar, bu video ZX10R çok yakıyor diyenlere gelsin. Şimdi burada kilometremizi bir sıfırlayacağız abi. Bakımı yapalı 637 kilometre olmuş. Şu 1037'yi bir sıfırlayalım. Tripa. 1037'yi sıfırladık. Bu 642, bu bizim bakım kilometremiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün Şarköy'e gideceğiz. 200 kilometre bir yolumuz var. Şarköy Motofest'e gidiyoruz. 200 kilometre boyunca bakalım ZX10'a ne kadar az yaktırabileceğiz. Bu videoyu da ZX10R çok yakıyor ya, öyle yakıyor böyle yakıyor diyenlere armağan edeceğim. Bakalım görelim. Önce bir depomuzu fullleyelim. Sonra 200 kilometre sonunda tekrardan bir fullleriz, bakalım kaç sıra alır. Oradan matematiğimizi konuşamadım. Oradan matematiğini yaparız arkadaşlar. Evet, ZX10R'la çok fazla video çekemedik. Bu sene çok fazla binme fırsatımız da olmadı. İşte egzozunu yaptırdık, quick shifter'ını taktık. Ondan sonra hava filtresini değiştirdik. Ivır zıvır, incik boncuk şeyler yaptık. Ha, zincir dişlisini değiştirdik. Kolay gelsin abicim. Fullleyelim. Bakalım canavar kaç liraya dolacak. Hep birlikte görecek. Bu arada ışığım yanmıyordu. Daha benzin ışığımız yanmamıştı arkadaşlar. Kaç litre alacak bakalım. Bir depoyla bizi Şarköy'e götürmesi lazım. 200 kilometre. Sakin kullanımda. Hani sıkarak gitsek belki götürmeyebilir. 150 kilometre falan anca götürür de bir depo bizi oraya atar diye düşünüyorum. Vay anam vay, 25 lira olmuş benzinin litresi. 288 lira aldı. Geçenlerde ben bir 100 lira atmıştım buna. O yüzden çok almadı arkadaşlar. 11,5 litre almış. Ben onu 290'a tamamlayayım abi. Aa, geçti. Bu ne lan? Pompaya dokunduk, 5 lira attı. Hadi 300 olsun bari. Hop. 99. 300. Ziyan etmeyelim şöyle. Sıyıralım baba. Heh. Vay arkadaş ya. Ne günlere geldik görüyorsunuz. 100 liraya doldurduğum depo artık 300 liraya doluyor. Evet. Gidelim. Bedelimizi ödeyelim. Şöyle buyur abi. Bismillah dedik. Tabii şuradan traction'ı bir kapatalım. Kolay gelsin.
Bu ne? Litre bölü kilometre. Trip A bu. Bu da trip B. Zaten gittiğimizde tekrar depomuzu dolduracağız. Oradan zaten ne kadar yaktığını çıkartacağız. Buradaki göstergeye çok güvenmiyorum ben. Işığımız yandı, gidelim. Şu kaskın içine giren rüzgarların hepsini kapattık abi. Sesimiz daha net gelsin. Timurçin Bakal'la beraberiz. Timurçin Bakal'la kampa gidiyoruz. Böyle çok yıpratmadan sakin sakin gideceğiz. Hem de bir yakıt tasarrufu yapacağız. Bakalım ne kadar tasarruf edebileceğiz. Bugün günlerden cumartesi. Dün başladı aslında Şarköy Motofest. Ama hafta içi cuma günü olduğu için, iş günü olduğu için çok fazla katılım olmamıştır diye düşünüyorum. Bugün fazlasıyla kalabalık olacağını düşünüyorum. Biz de orada olacağız. Şu ZX10R çok yakıyor algısını bu videoda kıracağım arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin videoyu. Çünkü ZX10R çok yakıyor diye bir şey yok. 1000 cc makineler zaten hepsi çok yakıyor. Yani 8 litre, 10 litre, 12 litre bu aralıkta yakan motorlar. Bir de kullanıma bağlı değişir. Yani ben bununla kilit gidersem bir depo 17 litre, bir depoyu 120-130 kilometrede de bitirebilirim. Sakin gidersem 250 kilometrede yaparım ben bununla bir deposuyla. O yüzden ZX10R çok yakıyor diye bir şey yok. Bunu bir kere kafanıza koyun. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. Abi çok yakıyor mu? Abi bu çok yakıyorsa sen zenginsin. La oğlum zengin değilim lan. Banka kredisiyle aldım ben bunu. Ben 10 senedir banka kredisi ödüyorum. Arabamı sattım aldım ben bunu. Yani o yüzden bu motora binmek için çok zengin olmak lazım falan değil arkadaşlar. Azimle sıçan betonu deler.
Bu motora binmek için dişinden tırnağından arttırıyorsun, yemiyorsun, içmiyorsun, üstüne başına bir şeyler almıyorsun. Devamlı bankaya borçlanıyorsun, kredi ödüyorsun, kredi ödüyorsun. Kapitalist düzen, yapacak bir şey yok. Yurt dışında şu makinenin değeri adamlar 2 aylık maaşlarıyla alabiliyorlar. Yani 10.000 dolar, 12.000 dolar. Yani sıfırını almak istesen 28-30 bin dolar. O da ne yapar? 5.000 dolar alsa yani 6 aylık maaşıyla adam şu motorun sıfırını alıyor. Ama Türkiye'de öyle bir şey mümkün değil. Biz burada yıllarca çalışarak, emek vererek, dişimizden tırnağımızdan artırarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizim için kıymetli, aman sağına soluna zarar gelmesin kafasındayız yani. Adamlar orada tekerde dönüyorlar, paramparça ediyorlar makineleri. Gülüyorlar bir de üstüne buna. Umurlarında değil çünkü alım gücü var. Almak kolay. Bizde öyle değil. Bizde 5 sene 10 sene çalışıyorsun anca böyle bir şeye sahip olabilmek için. Neyse velhasıl kelam yakıt tasarrufuna gelelim. Bak görüyorsun şurada, affedersin, minnacık şey kadar bir eko üçgen var. 3 tane halkayı birleştirip üçgen yapmışlar. Bu diyor ki eko modu, rahmetli altın elbiseli adamın terimiyle keko modu baba baba. Eko modu, keko modu. Çok güzel söylemişti. Gerçekten de unutulmayacak replikleri var. Unutulmayacak sözleri var kendisinin. Eko modu, keko modu. Hani onun bir eko modu yok. Bunu gazı sen bak açtım, kayboldu gitti o. Yani öyle bir eko modu olayı yok. Onu böyle sakin kullanırsan geliyor oraya, bak geldi. Biraz gaza dokun, gitti. Muhtemelen yolculuğumuz 2 saat kadar sürecek. Arada belki bir yerde bir durur mola veririz. 2 saat boyunca bu videoyu çekemeyeceğim tabii ki. Şarjımız yetmez arkadaşlar. O yüzden ara ara kesip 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 biçeceğim, doğrayacağım bunları. Daha sonrasında sonunda gerçek yakıt tüketimini hepinizle paylaşacağız. Evet, Kınalı virajını döndük. Kaydı açmayı unuttum. Burada güzel bir viraj yaptık ama onu artık Instagram'da story'de paylaşırız. Kayıttayız herhalde. Evet, kayıttayız. Ne kadar oldu arkadaşlar? 52 kilometre oldu. Yolun dörtte birini geçtik. Son 150 kilometremiz kaldı.
Sakin kullanacağım dedim ama yine ara ara dayanamıyorum. İkide bir oturuyorum. 3-4 patlatıyorum, sonra bırakıyorum. Yakıtı da çok harcamak istemiyorum ki çok sağlıksız bir veri çıkmasın. En az ne yaktırabiliriz ona bakacağız çünkü. Yani hızım da 90-100, 120. O hızlarda sürekli gidiyorum devamlı olarak. Radar mı koymuşlar? Evet, radara yakalandık. Evet, radar amca orada. Oh no, oh no, oh no, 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 no. 90. Yer mi Anadolu çocuğu? Soteye yatmışlar baba. Ekmek çıkarmaları lazım. Ne yapsınlar? Şurada bir 300 çekelim mi ya? Hadi. Radara mı girdik? Radar buradaymış oğlum. Aklımı aldılar ha. Adam radarı ileri koymuş. Timuçin girmez inşallah. Ha, geliyor. Alet mermi. Cidden arkadaşlar yani o kadar yıllık racing makine tecrübemiz var. Ama bu makine bir tırstırıyor yani adamı. Çok seri ivmeleniyor. Üst devirleri çok çılgın. Alt devirleri o kadar canlı değil belki ama şöyle 7000 8000'leri geçtikten sonra serseri mayın gibi gidiyor böyle. Aa! Yolculuğumuzun 96. kilometresindeyiz. Tekirdağ'a bir 15 kilometre yolumuz kaldı. Tekirdağ'dan sonra da bir yine 80 kilometre falan yolumuz var. Sakin sakin gitmeye çalışıyoruz. Böyle 90, 100, 110 o aralıklarda. Ama benim makine böyle yavaş kullanıma çok uygun değil. Şu sağ bileğim şu anda kramp girdi yani, öyle söyleyeyim. Bacaklarıma da kramp girdi. Arada bir şuralara atıyorum. Koruma takozlarının üstüne atıyorum bacaklarımı. Rahatlatıyorum veya işte yere sarkıtıyorum.
Abi bununla böyle gazlayacaksın. Bu yavaş gidince makine sana ağır geliyor. Hızlandıkça makine altında hafifleşiyor abi. O yüzden çok yavaş kullanıma uygun bir motor değil. Adamlar bunu gazlayın diye yapmışlar. Niye yavaş kullanıyorsun? Niye az yaktırmaya çalışıyorsun ki zaten? Böyle de bir durum var. Evet, küçük bir çay molası verdik. Şimdi Tekirdağ çıkışındayız. Son 70 kilometre yolumuz kaldı. Hadi bismillah. Adam açmış klimasını baba. Sakin sakin gidiyor. Bizim gibi değil ki. Elinde telefon. Instagram'dan bir şeyler karıştırıyor orada. Motorun böyle alt devirlerinden çok memnunum. Egzoz hiç rahatsız etmiyor. Bak şu an egzoz sesi belki hiç almıyorsunuzdur. Ben de hiç almıyorum yani. Stok egzozuyla da böyle 4000-5000 devirde bu kadar ses çıkartıyordu zaten. Ama üst devirleri vallahi yırtıyor. Çılgın. Arkadaşlar şu anda böyle yavaş yavaş sürmek gerçekten o kadar zor ki anlatamam size. Zor tutuyorum kendimi ama yakıttan tasarruf etmemiz lazım. Yapacak bir şeyimiz yok. Benzin 25 lira abi. Bu gidişin bir de dönüşü var baba. Dönüşte ben kitleyeceğim artık. Timo'yu beklemeyeceğim. İstanbul, Tekirdağ, Seymenli. Devam ki. 133 kilometre oldu arkadaşlar. Tahminimce 1,5-2 lira arası yakıyordur kilometrede diye düşünüyorum. Tabi bu sakin kullanımda değil. Yani yüksek devirlerde 2 lira yakıyordur. Ama düşükte bakalım 1 liralara falan böyle düşürebilirsek mükemmel bir rakam.
Şeytan diyor yapıştır şu sol şeritten. Kitle 2.99'u ama olmaz. Dur oğlum yapma. Sakin. Sakin. ZX10. Şeytana uyma oğlum. Tamam mı? Şeytana uyma. Ne güzel gidiyoruz efendi efendi. Evet. Böyle Çanakkale'ye doğru gider gibi yapıp ileriden birazdan çıkacağız sanırım. Buradan sağdan gidersek yeni otobana bağlıyor. Çanakkale Gelibolu köprüye bağlıyor. Biz bir sonrakinden sola doğru çıkış yapacağız. Rüzgar da şiddetini arttırdı buralarda. Sesten de fark ediyorsunuzdur zaten. Zaten 165 kilometre, muhtemelen 30 kilometre yolumuz falan kaldı. 25-30 kilometremiz kaldı. Evet, Şarköy sapağına geldik. Şarköy tabelasından girdik. Şimdi biraz burada virajlı yollar varmış arkadaşlar. İlk defa geliyorum Şarköy'e de. Şarköy'ü de bir denemiş olacağız. Bakalım, beğenirsem tavsiye ederim hepinize.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your
4-5 tane böyle köyden geçeceğiz. Bu yolun sonu Şarköy'e çıkıyor baba. Kısa bir yolumuz kaldı. Hemen Şarköy'ün girişindeki benzinliğe gireceğiz. Depomuzu dolduracağız. Bakalım ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz ama önce reklamlar. Şurada YouTube bir reklam koymaz mı? Gerçekten güzel yerler ya. Abi biz İstanbul'un içinde var ya kendimizi bitiriyoruz ha. Trafikte, mrafikte baksana şu güzelliğe, doğaya bak ya. Efsane güzel yollar ya. Baksana şunlara. Bir köyün içinden geçiyoruz.
Baraj mı var orada? Irmak mıdır? Nedir? Ulan ırmağa gidiyorum ha. Yırmak, yırmak. Ay, kolum bacağım her yerim ağrıdı. Yoruyorsun be ZX10. Şehir içinde yoruyorsun. Senin yerin otoban baba. Biz sana haksızlık ediyoruz zaten buralara sokmakla da. Neyse, ileride senin yanına bir tane daha bir şeyler almayı planlıyorum. Bakalım. Bir kredi daha çekmez miyiz? Aha, Yırmak'tan geçiyoruz. Yeşil Irmak. Oo, Ali abi! Yırmağa gidiyorum. Tabancanın ucu koptu. Yırmak, yırmak. Son 5 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar Şarköy'e. Yolları biraz bozuk, virajlı ama manzarası şahane. Yeşillik, doğa, tabiat, özlediğimiz şeyler bunlar. Şehir hayatında yaşadığımız için.
Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another.
Sonunda Şarköy'deyiz. Tabelayı gördük. Artık bundan sonrası kolay. Petrol ofisi. Evet, petrol ofisini gördük abi. Kayıtta mıyız bakalım? Göremiyorum. Kayıttayız. Tam 198 kilometre oldu. 199 olsun. 200 olsun. Şurada bir depomuzu dolduralım. Şöyle gölgeye geçelim.
Evet, hayırlısıyla kazasız belasız geldik. Burada da aynı fiyatı 25.05. Full diyelim abi.
Olacak mı?
Evet.
Nereden, İstanbul'dan mı?
İstanbul'dan Beylikdüzü. 200 kilometre oldu. Bak ne kadar alacak şimdi.
Akşam gene zam geldi abi.
Çok iyi. 245. Ha? Az daha 250'de neyse 260'da bırak abi. 60'da bırak. 260.
O kadar mı yaptı ya?
Nasıl?
O kadar mı yaptı?
İşte aynen. 200 kilometrede 260 lira.
Çok değil mi ya?
Binlik abi bu. Az bile. Sakin sakin geldim. <laughs> Şöyle al abi.
Hesabını kitabını yaptın mı?
Yapıyorum. 200 kilometre oldu. 199 kilometre.
He.
260 lira. Kilometrede 1.30.
İyi.
Çok iyi değil mi?
İyi, çok iyi.
Evet, son şarjımızın son demleri artık. Gördüğünüz gibi 198,5 kilometre olmuş. 200 kilometre desek buna zaten 2 kilometrede ne yakacak? 2 lira yakar en fazla. 260 liraya fullledik. Kilometrede 1 lira 30 kuruşa tekabül ediyor. Litre olarak bakarsak da 200 kilometre yaptık. 10.3 litre yakıt almış. Yani kilometrede 5.15. 100 kilometrede 5 litre yaktırmışız arkadaşlar. Bu da ZX10 çok yakıyor diyenlere kapak olsun. Gördüğünüz gibi aha mal ortada. Aha burada. 260 lira 200 kilometre. Sakin sakin geldik. Aralarda birkaç gaz çektik tabi ama <laughs> onu da yapmasan daha da altına inecek demek ki. 4.5'lara falan inecek. 100 kilometrede 4.5 litre 1000 cc makine için mükemmel bir rakam. Bu algıyı da kırdık. Gidebiliriz. 100 kilometrede kaç litre yapıyor biliyor musun? 5.1.
Ya benim dizel araba gibi yakıyor ama benimki gösterdiği yakmıyor.
Benim şirket arabası bile 5.4.
Ki bastın yani.
5.4 yakıyor ama şehir içi yakıyor tabii.
Bastın yani. Basmasan.
Çok basmadım. Aralarda çektim. Yani genelde 90, 100, 110, 120 o civarda gittik.
Ya ara sıra sıkıştırdı. Yok, kilometreden bahsetmiyorum ben ya. Devirden bahsediyorum. Orası
Ha, devir olarak evet. O zaman let's go.
Let's go. Direkt şeye gidiyoruz.
Kamp alanı. Çadırı kuralım artık. Artık gidelim çadırımızı kuralım. Arkadaşlar kanala hala abone olmayanlar varsa hemen şuradan kanala abone olup bize destek verirseniz mutlu oluruz. Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.